YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane, pratik ve lezzetli bir lahmacun tarifi hazırladım. Tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. İç malzemesi için yedi yüz elli gram kıyma, birer tane büyük boy kapya biber, sarımsak, kuru soğan, yarım demet maydanoz, sekiz adet domates kullandım arkadaşlar. Bunları rondodan güzelce ezip kıyma ile buluşturdum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz, birer tatlı kaşığı toz biber, pul biber, karabiber ve kimyon kullandım. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekleyip güzelce harmanlayıp iç harcımı bu şekilde hazırladım. Bu iç harcı ile ister pide ister lahmacun yapabilirsiniz arkadaşlar. Hamuru için sekiz su bardağı un, su ve tuz ile bir hamur yoğurdum. Hamuru güzelce özleşene kadar toparlayıp on beş yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra tezgaha aldım. Videodaki gibi küçük parçalara böldüm. Sonrasında bezeler yaptım. Yumurta büyüklüğünde yapmanız yeterli. Bezelerimiz hazır. Videodaki gibi unlayarak oklava yardımı ile yemek tabağı boyutunda ikişerli açalım. Tavada ikişerli olacak şekilde lahmacunlarımızı pişireceğiz arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, oldukça da pratik bir tariftir. İkinci bezeyi de açtıktan sonra üzerine bolca hazırladığımız kıymalı iç harçtan koyup kaşık yardımı ile yayalım. İkinci bezeyi de üzerine kapatarak ısıttığımız tavaya alalım. Tavanın üzerine bir kapak kapatıp ara ara çevirerek lahmacunlarımızı bu şekilde pişirelim. altı yedi dakikada pişiyor arkadaşlar. Orta hararetli ateşte pişirelim. Asla çiğ kalmıyor arkadaşlar. Bu yöntemle pişirdiğinizde sonucunu çok beğeneceksiniz. Ben lahmacunu dışarıdan almıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyoruz. İnanın çok lezzetli. Oldukça da pratik. Sizlerden ricam emeğime karşı küçük bir beğeni ve emoji bırakarak videoma destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Sizin yorum ve beğenileriniz sayesinde paylaştığım videolar daha çok kişiye ulaşmış oluyor arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İki tava kullanarak çok hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz arkadaşlar.
Bakmak lazım.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Ben bu şekilde hazırlayıp sıcak sıcak servis ettim.
Değil.
Lahmacunlarımız servise hazır arkadaşlar. Şöyle ayırıp teker teker sarıp bu şekilde servis ettim. Kuru soğan, maydanoz, domates, turşu, biber ve limon sıkıp bu şekilde sarıp servis ettim ben arkadaşlar. Tarifimizin son hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala destek olmak adına henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.